Avrupa Birliği Komisyonu'nun sağlamış olduğu imkanlar dahilinde buradayız. Bu arkadaşlarımızla aradaki dinler ve ülkeler arasındaki diyaloğu sağlamak ve de toleransı sağlamak için buradayız aynı zamanda. Bizi kabul ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, aynı zamanda size ve bu projenin gerçekleşmesinde yardımcı olan herkese, başta Tugay Bey olmak üzere teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Başkanı olmak üzere siz değerli üyeleri, katılımcıları, İtalya, Karadağ, Polonya, Gürcistan ve Türkiye'den gelen böyle genç öğrencileri, katılımcıları. Sosyal medya ile ilgili bir programda bu kadar genç arkadaşın olması herhalde kaçınılamazdı. Çünkü sosyal medyayı bu seviyelere getiren ve en çok kullanan yaş dilimi herhalde şu an bizleri ziyaret eden arkadaşlar olmalı.
It's inevitable that being with young people who you are in your age, because you are the target group of social media and you are the leader of social media who bring social media in this process, you can say. So it's inevitable to be with young people like you.
Ben inanıyorum ki buraya 6 farklı ülkeden gelen katılımcıların hepsi kendi ülkelerinde gerek sosyal medya ile gerekse kültürel faaliyetlerde gerekli eğitimi almış, bunun önemine varan kişiler olduğunu.
He believes that you are the one who has the knowledge and know the importance of the social media and the cultural differences, and in your, from your country, that you are, because you are like representatives of your countries, so you are the best ones, as he said, from your country to represent in this area.
Kentimiz de Bursa'da ülkemizdeki en isabetli ziyaret edilebilecek, bu konu hakkında bu konunun liderleriyle görüşebileceğiniz bir kent olduğunu da belirtmek isterim.
Bursa is the perfect place for being here and you talking about social media, because it is one of the biggest cities also.
Aynı zamanda gerek sosyal medya gerekse yazılı ve görsel medyanın kent medyası olarak en güçlü olduğu kentlerden biridir Bursa.
At the same time, Bursa is the one of the powerful cities that has the press and social media. I mean, of the usage of press within local community. It's one of the biggest one and important one.
Yani ben burada ne tür programlar yapacağınız, bizlerin Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ne tür katkılarda bulunabileceğimizi öğrenmek isterim.
He want to know how they can participate in that kind of projects, I mean programs, and what is their role in these activities about on I mean about the metropolitan municipality. What do you he wants to learn about? What are their role in these projects?
Yani bunlar kendi ülkelerinin liderleri de söz alıp soru da sorabilirler. Hem de konuyu karşılıklı olarak işlemiş oluruz.
Okay.
We had to wake up early in the morning, but we had also a great time with having fun on this project. <clears throat> We talked about, we discussed about social media, and we produced a lot of ideas. I think it was a really, really in this project. Of course, Bursa is a really big city, so really important city, and the
O yüzden çok yoğun bir program var. Biraz bunun yorgunluğundan bahsetti ama aynı zamanda çok eğlendiğinden, çok güzel yemekler yediğinden bahsetti aynı zamanda.
So I'm from Poland, right? And our association works in Tarnobrzeg, <laughs> right? So and we're here for this project because it's important, to raise the awareness of social media, which is, we are very glad.
Burada olmaktan çok mutlu olduğunu belirtti. Dün şehir gezisinden bahsetti. Dün şehrimizi tanımak için bir gezi gerçekleştirdi. 4 öğrencisiyle beraber geldi zaten Polonya'dan da. O açıdan da önemli bir konu çünkü en genç
We are very thankful as well to the association and to that is here she is. <laughs>
Kendileri de bu projeler için dahil oldukları için, daha önce de Comenius projeleri gerçekleştirdikleri için hem Türkiye'de hem de kendi ülkelerinde.
Because I have attended about more than 14 projects, and I should say that it's the most and underlying that it's the most organized projects. And after my
Bu tabaktaki objeleri arkadaşlarımız herhalde tanıyorlardır.
Biraz bahsetti. Maybe some of you know, but not some of you don't know.
Karagöz ve Hacivat.
Yes. And this is like symbol of Bursa, one of the symbols of Bursa.
Arkadaşlar bu kitapta Yaşayan Müze Bursa adında kentimizi tanıtan, kentimizdeki sosyal, kültürel etkinliklerin ve buradaki değerlerin yer aldığı bir kitap. İngilizce olarak bunları da ben heyet başkanlarına vermek istiyorum.
This is a book about Bursa.
Gürcistan. Gürcistan. Karadağ.
Ya da.
Buyurun.
This for me?
Ya. Teşekkürler. Yunanistan, Greek. Poland, Polonya. Herhalde diğer arkadaşlarımız da